Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Bugün eril dişil konuşturma yapacağız canlar. Bakalım eriller ne durumda, dişiller ne durumda. Şöyle karttan bir enerji seçelim. Dişillerimiz bugün hangi enerjideler diye. Bir kadın enerjisi alalım hatta şöyle. Ama dişillerde bir bağımlılık var. Dişil enerjide bugün bir bağımlılık var. Bir bakayım şöyle. Dara geldi erkeklere. Ay, kart kendine attı. Erkekler darada ama tamam, üstüne gelsin. Bir de çözüm arayışındalar. Bir de dişil enerjilere bir bakalım. Dişil olan bir enerji istiyorum şöyle kartlardan. Bakalım kart hangi enerjiyi verecek? Dişillerimiz hangi durumdalar bugün? Evet, Yakut'un hanımı Selçuk Sasa geldi. Bir de yan enerjisine bakalım. Mida geldi. Ha, Midalarla Selçuk Sasalar varmış. Özünde de şöyle süpürge kartını verdi. Bir tane de erkeklere o zaman çekelim. Üçlü enerji yapalım. Tamam. Enerjiler şöyle gelmeye başladı. Şimdi kolektif enerjideki kadınların enerjilerine baktığım zaman Selçuk Sasa ya da Mida enerjisi olarak geldi. Selçuk Sasa da böyle hani ateşi temsil eden bir kadındır zaten. Hani ateşlidir. Güzel gözleri ve ağır hareketleriyle erkekleri baştan çıkaran bir güzelliği vardır. Cinselliği temsil eder. Cinsel birliktelik söz konusudur. Yasaklı bir aşk yaşanıyor olabilir dedi kartta. Yani Selçuk Sasa zaten yasak aşkın kadınıdır. Bir de Midalar geldi aynı zamanda. Midalar da hani su elementini zaten taşırlar. İkisi de dişil, yani dişiller dişil gibi dişiller. Ya Selçuk Sasa pozisyonunda bugün kolektifteki kadınlar ya da Mida. Mida da zeki ve amacına ulaşana kadar işin peşini bırakmayan biridir. Aşırı kıskançlık söz konusudur. Aldatılmış kadınla temsil eder.
Yani kolektif enerji ya bugün yasak aşkta yaşıyor bizim kadınlarımız ya da böyle hani evlisiniz ve aldatılan bir kadınsınız. Ama yanında da süpürge kartı geldi. Kavgalar ve yaralayan sözlere işaret ediyor zaten. Nazara geliyorsunuz. Ailede kargaşa, ilişkide mutsuzluk yaşanacak. İlişki şüpheler üzerine sarsılacak. Yani aklınızdaki kişiler bugün bir karar aşamasında. Yani bizim kolektifin kadınları hani diyor ki ben bir şeyi artık hani hayatımı temizlemek istiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Yani tamamıyla artık bu kavgalardan sıkıldım ve yoruldum diyorsunuz. Yani kolektifin dişil enerjileri kavgalardan tamamıyla yorulmuş durumda. Erkeklere baktığımda, bizim kolektifin erkeklerine baktığımda onlar da Dare kartıyla geliyor. Yani düzencilik ve şüphe hüküm sürüyor sizin hayatınızda da. Dayanılmaz ve kılı kırk yaran birisiniz. Evliliğe çok zor evet dersiniz. Yani şu anda hani birinin gelip de sizi evliliğe ikna etmesi çok zor. Ha bizim erkekler şöyle söylüyor, kolektifin erkekleri. Sadece köklenirsem. Hani bakın burada ağaç kartıyla geliyor. Ağaç kartı da sağlıklı bir ilişkiden bahseder. Hani burada iyileşme evet çok güzel bir derecede kendini gösteriyor. Artık sağlam ve sağlıklı bir köklenme yaşamak istiyor bizim kolektifin erkekleri de. Yani hayatıma aldığım kadın diyor, tamamıyla aradığım hani anahtar olması lazım hayatımda diyorsunuz. Ama şöyle de bir durum var. Hani kendi kendinize örüp içine girdiğiniz hapislikten ve yalnızlıktan kurtulacaksınız. Artık ilerleyeceksiniz. Hayatınızda bir anahtar söz konusu. Hani bir sırrı çözebilirsiniz. Bir aradığınız soruna veya mevcuttaki sorunlara bir çözüm bulabilirsiniz. Enerji şu anda bu şekilde gelmiş. Şöyle devam bakalım. Hani eril dişil konuşturma yapıyoruz ya. Yani burada tamamıyla hani dişiller konuşuyor. Sol tarafta, sağ tarafta da tamamıyla eriller konuşuyor. Yani sol kadınlar için, sağda erkekler için yaptığım bir açılım. O yüzden yani burada şöyle bir durum söz konusu. Zaten yani kolektifte şöyle bir durum söz konusu. Ya tamam diyorsunuz ya devam. Hani ya siyahsınız ya beyaz. Ya yasak aşklısınız ya aldatılan, hani evli olup aldatılan bir kadınsınız. Ya da böyle yasak aşkta hani canı yanan birisiniz. Ama her halükarda diyorsunuz ki ben artık hayatımda kavga, sıkıntı, gürültü, patırtı istemiyorum. Kökten artık bu kavgalara diyorsunuz hani bir çözüm getirmek istiyorum hayatımda. Şöyle devamına bakalım neler söyleyecek dişiller.
Dişil enerjiye devamında baktığım zaman benden bir adım beklemek yerine üzerine düşeni yap artık diyor. Hani bizim kolektifin kadınları diyor ki sen benden bir adım bekleyeceğine aklınızdaki erkeğe diyorsunuz ki üzerine düşeni yap. Ondan sonra hani şey diyorsunuz, ben seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim, bunu bilesin demişsiniz. Hani seviyorsunuz ama diyorsunuz ki hani benden adım bekleme, kendini yap. Benim kalbimde sadece sen varsın sevgilim diyorsunuz. Yani bizim kolektif enerji bugün aşka gelmiş kadınlarımız. Yani kolektifin böyle hani enerjisi şu anda aşk istiyor. Hani diyor ilk adımı benden bekleme, sen at. Seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim. Sen benim için çok değerlisin. Benim kalbimde sadece sen varsın diyor. Yani aşkla ilerlediğiniz bir enerji söz konusu. Şöyle devam bakalım bizim kolektifin dişilleri ne durumda diye. Hani insanın biraz kendini tanıması, bilmesi iyidir. Bedenim benden uzakta olabilir diyorsunuz kolektifin kadınları. Ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var dediniz. Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak dediniz. Şöyle devamına bakalım. İlk adımı senden bekliyorum diyorsunuz. Yani bizim kolektifin kadınları şu anda diyor ki ilk adımı senden bekliyorum. Gururu diyorsunuz bırakmalıyız. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Yani bakın sizler de yapıcı bir enerjidesiniz. Bu çok güzel bir şey. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi diyorsunuz. Devam bakalım şöyle kartlara. Bizim kolektif enerji ne durumda kadınlarımız? Şöyle devamına baktığım zaman neden uzaksın anlatırsan anlarım diyorsunuz. Yani bizim kolektifin kadınları diyor ki neden uzaksın anlatırsan anlarım. Anlayışlısınız bugün. Bana tahammülün azalıyor dediniz. Yeni eylemler yapmalısın dediniz. Doğru. Yeni eylemlerle gelmesi lazım. İlk adımı da onun atması lazım. Çünkü yani siz attıkça olmaz. O pasif kalır. Onun eyleme geçmesi lazım. Önemli olan o sizin için ne yapıyor. Bu önemli yani. Yoksa hani herkes herkese bir şeyler yapıyor da işte sağlam adımlar bekliyoruz. Devam bakalım bizim kolektifin kadınları neler söyleyecek.
Seninle bütün olmaya ziyadesiyle niyet ediyorum dediniz. Ruhum buna hazır ise dişiliğimin bereketli topraklarında ekip biçme hakkı senindir dediniz. Bakın bizim kolektifin kadınları bugün çok süpersiniz. Çok o kadar güzel ki enerjiniz, yapıcısınız. Yani muazzam bir yapıcı enerjiniz var. Dişil enerjiniz aktif. Seninle bütün olmaya ziyadesiyle niyet ediyorum. Ruhum buna hazır ise dişiliğimin bereketli topraklarında ekip biçme hakkı senindir dediniz. Wow. Çok bağırdım, ruhumun vaveylası duyulmadı, artık fısıldamam bile diyorsunuz. <laughs> Bir taraftan gel, bir taraftan git. Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni dediniz. Güzel. Yani diyorsunuz ki hani bağırmaya gerek yok zaten. O kadar bağırdım, sesim duyulmadı. Fısıldamıyorum artık. Ama şunu bil, seni de seviyorum diyorsunuz. Şöyle bir devam bakalım enerjinize. Bizim kolektifin kadınlarında böyle arkadaş ve çevre etkisi söz konusu. Bu ara arkadaşlarınız ve çevreniz sizi bir hayli etkilemiş. Hesaplaşma ve yüzleşme enerjisi içerisindesiniz. Ama barış sağlanıyor dedi. Yani bizim kolektifin kadınlarında şu ara böyle güzel yapıcı bir enerji var. Hani barış havasındasınız. Bu güzel. Yani dişiler böyle barış havasında. Kadınlarımızın enerjisi güzel. O barış gelecek. O barış sağlanacak. Enerjin o kadar güzel ki birlikte vakit geçirmek şu süreçte egomu inanılmaz yükseltti diyorsunuz. Kendimi iyi hissettim. Ben de hayattan bir şeyler çalmak istedim. Bunu fırsat bildim. Seni ve durumu kullandım. Fakat birine kendimi yeniden adayabilecek, güvenecek ve bağlanıp köklenecek düzeyde hazır değilim. Bunun için beni anla ve bir beklenti içinde olma. Wow. Yani diyorsunuz severim ama <laughs> benden beklentiye girme. Artık yani aklınızdaki kişiler gibi olmuşsunuz. Hani sizler de böyle hani diyorsunuz severim ederim gelirim. Hani sana bir fırsat veririm sen benimle barışmak istersen. Ama beklenti içinde olma sevgilim diyorsunuz. Güzel. Yani şu anda tam kıvamındasınız. İşte böyle olmanız gerekiyor. Ne istediğinizi bilen, yapıcı ama bir o kadar da hani beklenti içinde hani kalmanı istemem enerjisiyle hareket edeceksiniz. Ya tamam hani seninle takılıyoruz da çok da beklentiye girme yani. Her an her şey olabilir. Hep arafta bırakıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani yapıcı bir arafta bırakmak güzeldir. Yıkıcı değil ama yapıcı.
Şimdi bizim kolektifin erkeklerine baktığım zaman şu anda çoğunluk enerjide zaten dediğim gibi erkekler düzeyinde şu anda dare ile geliyorsunuz. Düzencilik ve şüphe hüküm sürüyor. Dayanılmaz ve kılı kırk yaran bir enerji söz konusu. Evliliğe çok zor evet dersin. Sen diyorsunuz ki evliliğe evet diyebilmem için, bir kadınla ciddi bir şey düşünebilmem için tamamıyla bana çözüm odaklı gelmesi lazım. Sahiplenen bir enerjiyle gelmesi lazım. Sağlıklı bir ilişkiyle bana yaklaşması lazım diyorsunuz. Yoksa istemem diyorsunuz. Şöyle bir devam bakalım. Kolektifin erkekleri sizlerde durumlar nedir? Sen benim nefesimsin dediniz. Şu ömrü hayatımda vuslatı istiyorum çok mu dediniz? Yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun dediniz. Yani sizler de aklınızdaki kadına değer veriyorsunuz ama enerjiniz güzel. Devam bakalım eriller ne durumdalar diye. Beni senden başkası anlamaz diyorsunuz erkeklerimiz. Sessizliğinde anlam arıyorum dediniz. Sabrımı taşırıyorsun dediniz. <laughs> Yani varlığına şükürler olsun ama sabrımı da taşırma diyorsunuz. Devam bakalım şöyle. ERİL enerji ne durumda kolektifte? Sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim dediniz. Kalbim aklımın açıklayamadığı şeyleri biliyor dediniz. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik. Yani diyorsunuz sen benim kaderimsin. Bu net. Burada yani çok güzel söylediniz zaten. Yani bizim kolektifin erkekleri diyor sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim diyorsunuz. Aklınızdaki kadınlara söylüyorsunuz. Devam bakalım şöyle enerjinize. Bakalım sizde durumlar nasıl devamında. Üzerinde tahakküm kurmaya çalışıyor. Yani aklındaki kadın senin üzerinde tahakküm kurmaya çalışıyor. Seni baskılamaya çalışıyor. İzin verme. Bu aşka emek vermeye değer. Evet, bu aşka emek vermeye değer ama temkini elden bırakma. İlişkiye inancın azalması. Yani şimdi sizde de hani ilişkiye inancınız azalmış. Hani diyorsunuz ki ben artık aklımdaki kadınla yapamam. Hani ona artık inancım kalmadı, ilişkiye de inancım kalmadı ama kartlar diyor yani bu ilişkiye emek vermeye değer. Evet, hani üzerine baskı kurmaya çalışabilir, seni kısıtlamaya, kıskanmaya çalışabilir. Buna müsaade etme ama.
Devam bakalım bizim kolektifin erkekleri ne durumda diye şöyle. Eril enerjiye bir bakalım. Suçluluk ve pişmanlık var sizlerde de. Yani bizim kolektifin erkeklerinde böyle bir suçluluk var, bir pişmanlık duyguları var. Biraz gitmeye, biraz da kalmaya mecburum diyorsunuz. Kalbimle sevdim seni, aklımla silemiyorum inan demişsiniz. <laughs> Kalbimle sevdim seni, aklımla silemiyorum inan dediniz. Devam bakalım enerjinize. Güzel ama erkeklerin enerjisi de güzel bizim kolektifte. Böyle ne istediğinizi biliyorsunuz ya, bu aşırı hoş bir şey. Sana sürekli yalan söyleyip maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum dediniz. Yani bizim kolektifin erkekleri aklındaki kadına sürekli böyle yalan söylüyor, maske takıyor. Rol yapıyorsunuz yani. Yani duygularınızı gizlemek için kendinizi saklıyorsunuz ama bu kadar yormayın kendinizi. Yoruldum, sonunda bitti umudum dediniz. Ben de vurdum kendimi yalnızlıklara, sensiz limanlara, kıyılara. Bakın bizim kolektifin erkekleri çok maske takıyorsunuz. Aklınızdaki kadını seviyorsunuz ama duygularınızı bastırmayı seçmişsiniz. O yüzden de diyorsunuz ki yoruldum, sonunda bitti umudum. Ben de vurdum kendimi yalnızlıklara, sensiz limanlara, kıyılara dediniz. Sen her zaman ve daima sadece ve sadece bana aitsin dediniz. Hani diyorsunuz her zaman sadece bana aitsin de ama hiç de sizinmiş gibi de davranmıyorsunuz aklınızdaki kadınlara. Hani çok baskılıyorsunuz kendinizi. Hani aşkta çok fazla gurur, kibir, egoya yer vermeseniz iyi olur. Hani seviyorsanız seviyorum, sevmiyorsanız da sevmiyorum demeniz yeterli. Nasip diye bir olgu var. Ne bir adım fazla ne bir adım eksik olan. Ben nasibe güveniyorum. Bu yüzden sakin ve akıştayım. İşte bu. Yani aklınızdaki kadınlara karşı hani o sizin nasibiniz biliyorsunuz. Hani sizler de söylüyorsunuz. Nasip diye bir olgu var diyorsunuz. Ne bir adım fazla ne bir adım eksik olan. Ben nasibe güveniyorum. Bu yüzden sakin ve akıştayım. Yani önemli olan da zaten böyle sakin ve akışta kalabilmeniz. Ne kadar sizler sakin ve akışta kalırsanız o kadar zaten yollarınız açılacak. O kadar zaten hayatınızda bir takım düzelmeler baş gösterecek. Şöyle bir devamına bakmak istiyorum. Hani problem nedir? Bizim kolektifin kadınlarında enerji hani ne durumda? Dişil enerjilere bir bakalım. Sakral çakrada problem veriyor. Bu çakra hayattan, cinsellikten ve ilişkilerden zevk almamamızla alakalıdır. Zevk almamızla alakalıdır demiş. Eş ruhunla arandaki tatminsiz ve durgun ilişki bu çakranın dengesizliğinden dolayı. Sakral çakranı şifalandırarak ilişkine doyum, haz ve neşe getirebilirsin. Sakral çakranızda problem var.
Yani bu sakral çakra da hani hayattan, cinsellikten ve ilişkilerden zevk almamızla alakalı. Hani eş ruhunla demiş arandaki tatminsiz ve durgun ilişki bu çakranın dengesizliğinden dolayı. Sakral çakranı şifalandırarak ilişkine doyum, haz ve neşe getirebilirsin dedi kart. Devam bakalım şöyle. Erkeklerde durum nasıl? ERİL enerjilerde. Sevgili Şamuel'le geldi baş melek. Eş ruhunun ve senin yüreğine sevgi, hoşgörü ve anlayış veriyor. Hani koruyucu melek Şamuel'le hani berabersiniz. Eş ruhunun ve senin yüreğine sevgi, hoşgörü ve anlayış veriyor bu melekte. Aşkınızı şifalandırıp kendinizi koşulsuz sevgiye açmanızı sağlıyor. İlişkinize refah, sebat ve kararlılık getiriyor. Enerjiniz güzel, dengedesiniz ama bu dengeyi bozmamanız çok ama çok önemli. Akabinde şöyle bir kartlara bir devam bakalım. ERİL enerjiler, dişil enerjiler ne durumda diye. Dişil enerjide, bizim kolektifin dişil enerjisinde, kadınlarımızda enerjiler ne durumda? Güneş kartıyla geldi. Aynı karşılaşmalar, hoş sohbetler, aydınlığa kavuşmak dedi. Huzurlu hissettiğim bir dönem geleceğini gösterir. Yani huzurlu hissettiğim bir dönem geleceğini gösterir. Tüm problemler çözülecek. Yani güneş kartıyla geliyor. Yani bizim kolektifin kadınları boşu boşuna kendini umutsuzluğa vermesin. Yani tekrardan güzel, tatlı, hoş sohbetler, güzel karşılaşmalar, aydınlığa doğru ilerlediğiniz bir süreç olacak. Aklınızdaki kişiyle güneşiniz doğmuş. Şöyle kolektifin erkeklerine bakalım. ERİL enerjilerimize şöyle bakalım. Kıskançlık kartıyla veriyor. Kıskançlık da aynı zamanda sevdiğin kişinin seni çok kıskandığını gösterir diyor. Bu kart zehir kartıyla birlikte gelirse kıskançlık yüzünden ilişkinin bozulduğunu gösterir. Bir bakalım ne kartıyla gelecek. Dinlenme kartıyla geldi. Yani dinlenme kartıyla geliyor. O yüzden hani kıskançlık tamamıyla sizden kaynaklı. Yani sizden kaynaklı böyle hani bir kıskançlık olduğu için kendi ilişkinizin dengesini siz kendi kıskançlığınızla bozmuşsunuz. Durumunu gösteriyor. Toparlanmaya, dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir tane de kadınlarımıza çekelim madem öyle. İki kart geldiyse hastalık geldi. Oo. Sağlıkla ilgili problemler var. Çocukluktan gelen psikolojik travmaların bugüne yansıması var. Bizim kolektif enerji hani kadınlarımızın böyle güneşi doğmuş ama hala hastalıkla kıvranıyorsunuz. O da geçmiş travmalarınızdan kaynaklı. Geçmişte yaşadığınız o travmalarınız sizin maalesef hasta ve sağlıkla alakalı problemler yaşamanızı ve bu hastalıkların devam ettiğini gösteriyor. Yani burada dikkat edin arkadaşlar kendinize.
Açılım bu şekildeydi. Eril ve dişil enerjilerimiz şu anda bu durumda. Bazen insanın kendini bilmesi, hani nereden geldim, nereye gidiyorum diye farkında olması güzel bir şeydir. Bu açılımı sizler için yaptım. Aklınızdaki kişiler çok fazla umurumuzda olmadı bu açılımda. Hani benim kolektif ne düşünüyor? Hani buradaki kadınlarımız ne düşünüyor? Sol tarafta aldım. Hani bizi dinleyen erkekler ne düşünüyor? Onları da sağ tarafta aldım. Hani enerjiniz genel olarak şu anda yansıyor, bu şekilde yansımış. Hani yansıyan enerji bu yönde. Ona göre sizler de hani bu duyguların içerisindeyken belki kendinize bir çözüm yolları, bir ipuçları bulabilirsiniz hayatınızla alakalı. Yani ben size burada ne istediğinizi anlattım, aktardım. Hani size anlattım. Sizler de ona göre hani bir yol haritası çizebilirsiniz kendinize. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.